Onu çıktı. Evet, gelelim asıl e, mevzuya. ÖSYM yazım yanlışı sorularını buradan alıyor. Nereden alıyor? Arkadaşlar bakın, dedikodu kelimesi M S Ü'de çıktı. Ayaküstü yine aynı şekilde baş müfettiş. E, geçen yıl İpek böceği çıkmıştı M S Ü'de. Yine e, Y K S'de karınca incitmez vardı. E, ÖSYM arkadaşlar yazım yanlışı sorularında kelime yazımını sorduğunda e, orada kelimelerin büyük bir çoğunluğunu Türk Dil Kurumu'nun internet sitesinden alıyor. E, nasıl ulaşacaksınız bu siteye? T D K imla kuralları yazdığınızda karşınıza çıkar. Ya da T D K birleşik yazılan sözcükler ya da T D K ayrı yazılan sözcükler. Yine aynı şekilde noktalama işaretlerinde T D K noktalama işaretleri yazıp oradaki örnekleri dikkatlice inceleyin Y K S için. Yani buradaki kelimelerden yine çıkacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, kanalımıza abone olmayanlar abone olurlarsa e, kendileri adına iyi olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.